Harfleri öğrenmekte zorlanıyorsan bu videoyu mutlaka izlemelisin. E harfi çok özel. Nedenini birlikte öğrenelim. E, E fil demek için. Sen de söyleyebilir misin? E, fil. E, E ile Esma da demek. Merhaba Esma. Ama daha bitmedi. E, E ile enginar da demek. Çok lezzetli ve mor. Ve E, E ile Efe de demek. Selam Efe. Ha, bir de unutmadan E. E ile yumurta da demek. Kahvaltıda yeriz. Etrafına bak. E harfiyle başlayan başka neler bulabilirsin? Filler, Esma, enginar, Efe, yumurta. Harika iş çıkardınız çocuklar. Hey! E harfiyle başlayan kelimeleri tekrar etmeye devam edin. Yani bir sonraki maceramıza kadar keşfetmeye devam. Görüşmek üzere.